Bir şeye Fikret abiyi dinleyelim. Fikret abi, şimdi burada Soylu Bahçeli'nin elini öpmeye çalışıyor. Yani e, özellikle böyle de bir şeyde bulunuyor, bir harekette bulunuyor. E zaten e, hep konuşuluyordu yani bakanlığı döneminde de e, Süleyman Soylu'nun asıl hamisi e, Cumhur İttifakı'nın ortaklarından Bahçeli şeklinde hep bir söylem vardı. Şimdi bir yandan e, onun bir karesini, bir görüntüsünü görüyoruz burada. Bir yandan da Celal Adan'la bu işin esprisini yapmasını siz ne diyorsunuz?
Evet, e, Gökmen, şimdi e, Sayın Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı yaptığı süre boyunca aslında daha çok e, M H P'nin bakanıymış gibi hareket etti. Sayın Bahçeli'ye daha yakın durdu. E, görüşleri de ona yakındı. Hatta Sayın Bahçeli'nin e, talebiyle veya gücüyle bakanlığını sürdürdüğü ifade edildi. Bakanlıktan alınması söz konusu oldu. Birkaç kez Sayın Bahçeli'nin bunu engellediği de ifade edildi. Dolayısıyla M H P'nin hükümet içerisindeki temsilcisi e, gibi e, hareket etti. Bu o kadar e, ileri bir e, duruma geldi ki hatta Soylu'nun bakanlıktan ayrıldıktan sonra e, Sayın Bahçeli'den sonra M H P'nin genel başkanlığına yönelebileceği, bunu arzu ettiği ifadeleri de kullanıldı. Çünkü AK Parti içerisinde aynı niyeti taşıdığı, ancak e, Berat Bey o zaman aktifken onunla çatıştığı için böyle bir şansı olmadığı, Sayın Erdoğan'ın böyle bir e, alan açmayacağı ifade edildi ama M H P için bu yorumlar yapılmıştı. Hala da Sayın Bahçeli'ye daha yakın e, durarak hem e, iktidardaki, hükümetteki gücünü koruyordu. Bugün de işte milletvekili olarak meclisteki gücünü yine Sayın Bahçeli'ye e, Bahçeli'ye yönelerek güçlendirmeye çalışıyor şeklinde e, yorumlar var. Hatta e, kabinede bir değişiklik olursa, böyle bir düşünce e, Sayın Erdoğan taşırsa Sayın Soylu yeniden kabineye girmek istediği şeklinde de e, kulislerde haberler okuduk. Yani e, genel duruş olarak Sayın Soylu M H P ve Sayın Bahçeli'ye e, daha yakın duruyor. E, şimdi Celal Bey'e e, böyle herkesin duyacağı şekilde e, bir daha düğüne gitmeyiz, gitmem seninle demesi de aslında düğünde olanları her ikisinin de olağan karşıladığını gösterir. Yani Timur çok güzel bir gazetecilik yaptı. Ben de kutluyorum kendisini meslektaşı olarak. Ve onu bir espri konusu haline getirmek, Timur'un patlattığı haberi böyle gülerek karşılayıp bir daha da gitmem demek aslında bu tür olaylara normal baktıklarını gösterir ki bu e, iktidarın beğenmediği eski Türkiye'de yaşanacak bir olay değildi. Gerçekten de Timur'un ifade ettiği gibi e, Türkiye'de devlet insanları denetledikleri kurumlarla nasıl ilişkiyi kuracaklarına ilişkin olarak çok uzun bir eğitim alırlar. O eğitimin gereğini yaparlar. Gereğini yapmayanlar denetim elemanlığından çıkarılırlar. Çok detaylı bir eğitimdir bu. Örneğin maliyeye bağlı denetim organlarında bu eğitim üç sene sürer. Yardımcılık dönemidir üç sene. Sayıştay'da iki senedir. Hazinede üç senedir. Yani denetim elemanı olacaklar böyle bir yardımcılık döneminden geçerken denetledikleri kurumlardaki yöneticilerle nasıl ilişkide bulunacakları öğretilir. Hatta nasıl ve kimlerle yemek yiyebilecekleri, nerelerde yemek yiyebilecekleri, nasıl bir kıyafet giyecekleri dahi öğretilir. Bu bakımdan bu devlet terbiyesi dediğimiz olay eski Türkiye'de vardı ve eski Türkiye'de böyle bir e, takı törenine e, tanık olmazdık. Şimdi bu olağanlaştı. yirmi iki yıldır devletin o kadar çok ilkesi ortadan kaldırıldı ki e, kurumların e, kendi tarihlerinden gelen, geleneklerinden kaynaklanan kuralları bile artık hiçe sayılır oldu. Bu bakımdan önemli bir haber bu. Bu bakımdan e, dikkatle incelenmesi gereken bir olay bu. Ama burada şu eksikliği ben de ifade etmek isterim. <clears throat> Gündem yeterince yer etmiyor. Bunun birkaç nedeni var. Yani toplum bunları onayladığı için değil. Örneğin muhalefet partileri bu olayı mercek altına almıyorlar. Her gün dillendirmiyorlar. Ne bileyim işte araştırma, soruşturma e, sürdürerek bu işin perde arkasını kamuoyunun önüne getirmiyorlar. Bunun hesabını yeterince sormuyorlar. Buna dikkat ediyorum ben. Yani e, eski bir denetim elemanı olarak. Yani Sayıştay raporları üzerinde biz gazeteciler daha çok yazıp çiziyoruz.
Peki.
Muhalefet bir cümleyle geçiştiriyor. Topluma yansıması konusunda bugün basının yüzde seksen beş doksanını kontrol ettiği için iktidar, o cenahtaki yayınları okuyan ve izleyenler zaten haberdar olmuyor. Ancak bizim gibi yayın organlarında bunlar gündeme getiriliyor. Ama ben burada her zaman söylerim, muhalefet partilerinin bunu gündemde tutmak için özel çaba harcamaları lazım. Ben bu konuda özel bir çaba muhalefet liderlerinden görmedim. Bilmiyorum atladım mı ama hiç üzerinde durmadılar gibi geliyor bana. Aslında her gün dillendirmeleri gereken Türkiye'nin devlet terbiyesine ve devlet geleneklerine aykırı bir durumdur bu diye e, ifade edebilirim Gökmen.
Peki. Figen Hanım, burada herhangi bir hukuki mercinin kendiliğinden harekete geçmesi gereken bir durum var mı?
Şüphesiz B D D K çok istisnai, devletin en özel kurumlarından birisi. Nedir? E, finans piyasalarının istikrarını ve güvenini sağlamak için denetimler yapar. Bunu niçin yapar? Bizim adımıza yapar. Yani tasarruf sahiplerinin güvenilir bir şekilde yatırımlarını sağlaması adına yapar. Bunun için tarafsızlığa ihtiyaç